Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda e, din kültürü ve Allah bilgisi, bilgisi ders kitabıma bakacağız ve bazı şeyleri araştıracağız. Bazı şeyleri e, yani ders işleyeceğiz arkadaşlar. Din kültürü dersi işleyeceğiz. Evet, hemen başlayalım dersimize. Öncelikle e, kurşun kalem de olur, fark etmez. Uçlu kalem aldım ben. Uçlu kalem silgi olması lazım. Şimdi birinci sayfadan başlayalım şöyle. E, bunu ben din kitabıma, ay, defterime yazdım ben. Bunu arkadaşlar. Din ne demektir? Aile büyükle, büyüklerinizle bu konuyu konuda konuşunuz. Yani din ne demektir diyor arkadaşlar size. Din bir Allah'tır değil mi? İstiyorsanız burayı geçelim çünkü bunlar sorulu. Evet, buraya gelelim. Öğretmen buraya ödev vermediği için yapmamıştım ama sizinle yapabilirim. Şimdi arkadaşlar burada Yüce Allah Celle Celaluhu yazıyor. Bunu e, bilen, okuyamanlar ve bilemeyenler var. Onlara söyleyeyim. Ben dalga geçmiyorum. Sadece söylüyorum. E, C ile ay, C ile Celaluhu <laughs> ben de söyleyemedim. C ile Celaluhu deniliyor buna. Siz bir videoyu durdurup okuyabilirsiniz şunu. Ben şöyle göstereyim biraz. Şöyle göstereyim. Siz videoyu durdurup okuyun. Okuyanlar yoruma yazabilir. Şimdi gelelim buraya. Günlük hayatta çevrenizdeki insanlar hangi dini ifadeleri kullanmaktadır? Aşağıya örnekler yazınız. Çok önemli. Bismillahirrahmanirrahim. Bunu kullanmanız lazım. Bismillahirrahmanirrahim. Allah razı olsun. Allah rahmet eylesin. <laughs> Allah nazardan saklasın. Ama gerçekten de deniyor yani. Deniyor. Allah korusun. <laughs> Çok denir, deriz yani. Allah korusun. Hayırlı olsun. Bitti. Peygam bazı peygamberlerin isimleri. Biliyor musunuz? Bunları biliyor musunuz? Hazreti Adem. Ee, ben bunu bilmiyorum arkadaşlar gerçekten. Hazreti Adem. Hazreti Nuh. Hazreti Musa. Hazreti Yusuf. Hazreti Muhammed. Hazreti İsa. Şöyle bir taraf. Tam, tam okunmuyor arkadaşlar, şuna bakın. Hem. Ne diyor arkadaşlar? Günlük hayatta besmele çektiğiniz durumları düşünerek aşağıdaki şemaya bununla ilgili örnekler yazınız. Gece yatarken, hmm. Gece yatarken, kapıdan içeri girerken, kapıdan çıkarken, yemek yerken, sınıfa sınıfa girerken. Bunları ben yazdım. Güzel mi? Şöyle. Burada bir tane etkinlik var. Aşağıdaki akrostiş tek tek tekniği kullanarak bir şiir yazınız. Ben yazdım bu arada. Okuma, okumayı arkadaşlar gerçekten uydurdum, bilmiyordum. <laughs> Ben okumak istemiyorum. Siz okuyun.
Şükür sana kavuştuk. Ünlü olman bizi değil dünyayı yıktı. Kemal sen niye öldün? Ünlü Atatürk. Razım senle Atatürk. Gülmeyin be, bence güzel, Allah Allah. <laughs> Burada neler günahtır bakıyoruz. Neler günahmış. Aşağıdaki ifadeleri tamamlayınız diyor. Bakalım neler günah bakalım. İftira atmak günahtır. Yalan söyleme günahtır. Başkalarına zarar vermek günahtır. Ya bunları ben yazdım arkadaşlar, bakmayın. <laughs> Aşağıda verilen kavramları birer örnek cümle yazınız. Maşallah, inşallah, Allah razı olsun, kabul, Allah kabul etsin, Allah bereket versin. Maşallah, ah zine bak, maşallah. İnşallah. İnşallah sınavdan yüz alırım. Matematik. Allah razı olsun. Teşekkürler, Allah, Allah razı olsun. Allah kabul etsin. Allah kabul etsin inşallah. Allah bereket versin inşallah. Şuradaki soruları da yapalım, bitiriyorum. Aşağıdakilerden hangisi Allah'a Celle Celaluhu şükür etmek amacıyla kullandığımız ifadelerden biridir? Ben yaptım, inşallah doğrudur yani. Doğru olmayanları yorumla yazabilirsiniz. Bence hepsi doğru. A. Allahu Ekber. Yanlış. Allah'ı Celle Celaluhu diyor. Biraz şükür etmek diyor bakın. Bu olmadığına göre inşallah. Bu ne yani? Bu da olmadığına göre. Bunu en son yapacağım. Maşallah. Bu da değil. Bakın. Şu kelimeye bakın. Ama elhamdülillah budur. Allah her türlü eksiklik, kusur ve ayıptan uzaktır anlamına gelen ifade aşağıda hangisidir? Maşallah ne alakası var? <laughs> La ilahe illallah bu ne yani? Estağfurullah bu ne yani? Ama arkadaşlar Subhanallah diyor bakın. Subhanallah. Budur diye düşünüyorum ben. Yani biz öğretmenle kontrol de ettik bu. Bir işin olmasını istediğimizde aşağıdaki ifadeden hangisini söyleriz? Subhanallah hayır. Allah bilir. Yani bu çok değil. Allah esirgesin. Hayır. İnşallah. Mesela diyoruz ki bir şeyin olmasını istiyoruz. İnşallah sınavdan yüz alırım. Çok istiyorum ya. Çok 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 istiyorum. Ne diyoruz o kelimede? İnşallah diyoruz. Budur. Şuna da bakalım. Sübhaneke duası. Sübhaneke Allahümme ve bil. <laughs> Ay ben bunu bir okudum. Sübhaneke Allahümme ve bi bihamdik ve tebarek esmik ve teala ceddük ve celle senayük ve la ilahe gayrük. Anlamı: Allah'ım sen bütün eksiklerden, noksan, noksanlardan ve kusurlardan uzaksın. Seni daima böyle tenzih eder ve överim. Senin adın mübarektir. Varlığın her şeyden üstündür. Senin övgün yücedir. Senden başka ilah yoktur.
Görüşürüz arkadaşlar. Umarım beğenmiştirsiniz. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Abone ve beğeni unutmayın. Yorumları da bekliyorum. Sizi şu kalple alıyorum. Bye bye.